Merhaba değerli izleyiciler. Konformal döngüsel kozmoloji konusunu incelemeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoda çöken bir evrenin genişleyen bir evrene, bir sıçramaya dönüştüğü alternatif hipotezi eleştireceğiz. Ve konformal döngüsel kozmolojiye ilişkin ileri seviye çıkarımlarda bulunacağız. Öncelikle sıçrayan evren eleştirisinden başlayalım. Kavramsal olarak daha basit olsa da bu modelin konformal döngüsel kozmoloji tarafından gerekli görülen konformal düzgünlükle uyumsuz olduğu ileri sürülmektedir. Çöken bir evren kaçınılmaz olarak yüksek entropi biriktirir ve kara deliklerle dolu kaotik bir uzay zaman olarak kendini gösterir. Gözlemlenen düşük entropili büyük patlamaya geçiş, termodinamiğin ikinci yasasının mantıksız bir ihlalini temsil etmektedir. Çöken bir evrenin ürettiği tekillik, büyük patlama öncesi ve büyük patlama sonrası evreleri köprülemek için gereken konformal düzgün geometriye benzemez. Bunun yerine böyle bir tekillik düzensiz olur ve bu eşleşme için gereken tutarlılıktan yoksun kalır. Büyük patlama öncesi evrede ikinci yasa için zaman okunun tersine çevrilmesi düşünülebilirken, bu yaklaşım ikinci yasayı açıklama amacına aykırı olduğu için reddedilmektedir. Amaç düşük entropili büyük patlama için bir gerekçe sunmaktır. Termodinamik prensiplerin özel bir tersine çevrilmesini dayatmak değildir. Bu zorluklar bu tür tuzaklardan kaçınan bir çerçeve olarak konformal döngüsel kozmolojiye olan tercihi daha da güçlendirmektedir. Konformal döngüsel kozmolojide evrenin sonsuz genişlemesi uzay zamanı asimptotik olarak yumuşatır ve doğal olarak bir sonraki döngüye konformal bir geçiş için koşulları meydana getirir. Bu yaklaşım sıçrama modellerinde bulunan özel varsayımları ve entropi ihlallerini önler. Konformal değişmezliği benimseyerek çerçeve kökeninin yakınında zarif, ölçek bağımsız yasalar tarafından yönetilen bir evren önerir. Model, kozmik mikrodalga arka planı veya madde dağılımındaki desenlerin gözlemleri yoluyla test edilebilecek tahminlerde bulunmaktadır. Bu imzalar potansiyel olarak önceki bir kozmik döngünün izini taşıyabilir. Zaman her iki yönde de sonsuza kadar uzuyorsa ve ardışık evrenler döngüsel olarak birbirine bağlıysa, bu başlangıç kavramına olan ihtiyacı ortadan kaldırmaktadır. Şimdi de pozitif bir kozmolojik sabit ışığında evrenin nihai kaderini araştıralım ve üstel genişleme, kütlesiz parçacıklar ve konformal geometrinin hakim olduğu aşırı uzak bir geleceğin fiziksel ve felsefi etkilerini inceleyelim.
Bu bölüm evrenin pozitif bir kozmolojik sabitin etkisi altında nihai asimptotik durumunu belirleyerek başlar. Bu senaryoda evren üstel genişlemeye uğrar ve sonunda düzgün bir uzay benzeri gelecekteki konformal sınıra I artıya ulaşır. Kozmolojik sabit lambda, Einstein'ın alan denklemlerinin bu bileşeni evrenin ivmeli genişlemesini yönlendirir. Zamanla bu genişleme düzensizlikleri düzeltir ve evrenin geometrisini simetrik bir Friedmann-Lemaitre-Robertson-Walker modeline yakın hale getirir. Evrenin şu anki düzensizlikleri, özellikle galaktik merkezlerdeki büyük kara delikler, Hawking radyasyonu nedeniyle inanılmaz derecede uzun zaman ölçeklerinde ortadan kalkması beklenmektedir. Bu kara delikler sonunda varoluştan çıkana kadar düşük enerjili fotonlar ve gravitonlar yayacaktır. Evrenin maddi içeriği ağırlıklı olarak fotonlar ve gravitonlar gibi kütlesiz parçacıklardan oluşacaktır. Bu seyrek, soğuk ve sürekli genişleyen ortam metrik değil, uyumlu geometri tarafından yönetilir. Merkezi bir tema büyük kütleli nesneler ve çeşitli etkileşimlerle dolu bir evrenden kütlesiz parçacıkların egemen olduğu bir evrene geçiştir. Bu geçişin zaman ve ölçüm kavramı için derin etkileri vardır. Durgun kütle zaman aralıklarının temelini sağladığı için bir saat inşa etmek anlamında olmazsa olmazdır. Büyük kütleli parçacıklar olmadan zamanın geçişini ölçme yeteneği ortadan kalkar. Fotonlar ve gravitonlar gibi kütlesiz parçacıklar için zaman deneyimi temelde farklıdır. Uzay zamanı sıfır jeodezikler boyunca kat ederler ve büyük patlamadan sonsuzluğa kadar tüm uzay zaman çizelgesini tek bir nokta olarak algılarlar. Kütlesiz parçacıklar uzay zamanın tam metrik yapısına kayıtsızdır ve yalnızca konformal sıfır koni yapısıyla etkileşime girerler. Gelecekteki konformal sınır I artı onlara uzay zamanın herhangi bir diğer bölgesinden farklı görünmez ve varsayımsal bir ötesine genişleme olasılığına izin verir. Şimdi de evrenin uzak geleceğinin çarpıcı bir resmini çizelim. Yıldızlardan, gezegenlerden ve bir zamanlar kozmosu canlı kılan dinamik süreçlerden yoksun bir zaman. Çok sıkıcı dönem olarak adlandırılan bu dönem şu şekilde karakterize edilir. Kara deliklerin kademeli olarak buharlaşması ve nihai olarak ortadan kaybolması. En büyük kara delikler bile geride düşük enerjili fotonlar ve gravitonlar bırakarak yok olmak için yaklaşık 10 üzeri 100 yıl gerektirir. Sadece kütle çekimsel olarak etkileşime giren karanlık madde sonsuza kadar varlığını sürdürebilir. Ancak dinamik süreçler açısından çok az şey sunar.
Bu uçsuz bucaksız boş geleceğin varoluşsal çıkarımları üzerinde kafa yorduğumuzda kütlesiz parçacıklar zaman veya entropi tarafından rahatsız edilmeden kalırken durağan kütlenin yokluğu anlamlı ölçümlerin, mesafelerin ve ayrımların ortadan kalktığının işaretidir. Bu evrenin nihai kaderini fiziksel bir süreçten ziyade soyut, zamansız bir duruma dönüştürebilir. Uzay zamanı konformal sınırın I artının ötesine uzatma olasılığı spekülatif ancak matematiksel olarak temellendirilmiş bir fikir ortaya koyar. Helmut Friedrich'in konformal geometri üzerindeki sonuçları böyle bir genişleme anlamında teorik destek sağlamaktadır. Friedrich'in çalışması pozitif bir kozmolojik sabit altında uzay zamanın konformal olarak genişletilebileceğini iddia eder. Bu nihai evrenin gelecekteki durumunun bir son nokta değil, potansiyel olarak yeni yapılara veya döngülere bir geçit olduğu anlamına gelir. Bu fikir ardışık eonların, fotonlar ve gravitonların kümelenmesine ait olarak temsil edilmektedir. Düzgün konformal sınırlarının sonsuz bir kozmik dönemler zinciri oluşturmak üzere birleştiği konformal döngüsel kozmoloji ile anlam kazanır. Kütlesiz parçacıkların etkinliği altında geleneksel zaman ve uzay kavramları çöker. Fotonlar ve gravitonlar zamanın geçişini algılamaz. Bunlar evrenin geleceğe dair sezgisel anlayışımıza meydan okuyarak herhangi bir süre algısı olmadan sonsuzluğu deneyimleyebilir. Durağan kütle zaman ve mesafe olmadan anlamsız hale gelmektedir. Bu durumda evrenin yapısının yalnızca uzay zamanın sıfır koni ilişkilerine bağlı olduğu konformal geometrinin hakimiyetiyle uyumludur. Zamanı algılayamayan varlıklar için sonsuzluk, monotonluk yükü taşımaz. Bu bakış açısı sonsuza kadar genişleyen özelliksiz bir kozmosun kasvetli görünümünü yumuşatır. Konformal genişletilebilirliğin teorik olasılığı evrenin hikayesinin I artı ile sonuçlanmayabileceğini, bunun yerine mevcut anlayışımızın ötesinde bir şeye geçiş yapabileceğini öne sürerek ilgi çekici bir boyut eklemektedir. Bu bağlamda sonsuz sayıda eondan oluşan ve her biri yumuşak konformal geçişlerle birbirine bağlı bir evren için cesur ve matematiksel olarak zarif bir öneri olan konformal döngüsel kozmoloji çerçevesini tanıtmakta fayda vardır. Bu çerçeve termodinamik ve kozmoloji kavramlarını tutarlı bir resme örerken olası tutarsızlıkları ele alıp çözmektedir. Tartışmamıza hem büyük patlama hiper yüzeyinin U eksi hem de gelecekteki konformal sınırın I artı bu sınırların ötesindeki varsayımsal bölgelere düzgün genişlemelere izin verdiğini öne sürerek başlayalım. Bu gözlem dinamikleri konformal olarak değişmez denklemlerle yönetilen kütlesiz parçacıkların ve alanların davranışına dayanır.
Hem U eksi hem de I artıda evrenin içerikleri ağırlıklı olarak fotonlar ve gravitonlar gibi kütlesiz parçacıklardan oluşacaktır. Bu varlıklar uzay zamanla yalnızca konformal sıfır koni yapısı aracılığıyla etkileşime girer. Ve bu da onları bu sınırlar boyunca meydana gelen gerilmeye veya ezilmeye duyarsız hale getirir. Yönetici denklemlerin konformal değişmezliği bu hiper yüzeylerin her iki tarafındaki fiziksel aktivitenin sorunsuz bir şekilde devam ettirilebilmesini sağlar. Bu matematiksel tutarlılık önerilen uzay zaman uzantılarının temelini oluşturur. Döngüsel bir evren hipotezi, evrenimizin gelecekteki konformal sınırının I artı bir sonraki büyük patlama hiper yüzeyi U eksi ile özdeşleştirilebileceği şeklindeki kışkırtıcı fikri araştırır. Bu zaman ve uzayın döngüsel olduğu ve her bir eonun bir sonraki eonlara yol açtığı döngüsel bir evren meydana getirirdi. Ancak kapalı zaman benzeri eğriler nedensel paradokslara izin verir veya davranışa doğal olmayan kısıtlamalar getirir ve uzay zamanın nedensel tutarlılığını ihlal eder. Doğrudan tanımlama yerine öneri her biri büyük patlama U eksi ile başlayan ve pürüzsüz bir gelecekteki konformal sınırla I artı ile biten ardışık eonlar öngörür. Eonlar arasındaki geçiş, bağlantıların matematiksel olarak pürüzsüz ve fiziksel olarak tutarlı olmasını sağlayan konformal geometri yoluyla elde edilir. Bu kozmolojik şemanın temel zorluğu U eksi sonsuz yoğunluk ve sıcaklık ve I artı sıfır yoğunluk ve sıcaklıktaki köken farklılıklarını, kökten farklı fiziksel durumları uzlaştırmakta yatar. Bunu uzay zamanın konformal özellikleri aracılığıyla değerlendirelim. Büyük patlamanın sonsuz yoğunluğu ve sıcaklığı konformal bir yeniden ölçekleme ile gerilir. Bu da onları sonlu hale getirir ve sonraki eona düzgün bir şekilde devam etmelerini sağlar. Benzer şekilde uzak geleceğin sıfır yoğunluğu ve sıcaklığı bir sonraki eonun başlangıç koşullarıyla özdeşleşmelerini kolaylaştırarak sonlu değerlere ezilir. Kütle çekimsiz parçacıkları yöneten fizik yasaları bu tür yeniden ölçeklendirmeler altında değişmezdir ve bu sınırlar boyunca gerçekleşen geçişlerin ölçekteki bu dramatik değişikliklerinden etkilenmemesini sağlar. Konformal döngüsel kozmolojinin temel bir özelliğini vurgulayacak olsaydık, bu konformal sınırın her iki tarafındaki sistemin olası durumlarının toplamını tanımlayan faz uzayının konformal değişmezliği olurdu.
Uzay zamanın mesafelerinin yeniden ölçeklenmesi, bu ölçülerin çarpımını koruyarak momentumundaki karşılık gelen değişikliklerle telafi edilir. Bu değişmezlik fiziksel tanımlamanın eonlar boyunca tutarlı kalmasını sağlar. Bu özellik ardışık eonlar boyunca faz uzayının kusursuz bir evrimini garantilediği için evrenin termodinamik ve kuantum mekanik özellikleriyle derinden bağlantılıdır. Konformal döngüsel kozmoloji çerçevesi evrenin geçmişi ve geleceğinin radikal bir yeniden hayalini sunar. Evrenin bir bütün olarak potansiyel olarak sonsuz bir eon serisini içeren genişletilmiş bir konformal manifold olduğu önerilmektedir. Her bir eon genişleyen bir evrenin eksiksiz bir tarihi olarak görünür. Ancak daha büyük döngüsel bir anlatıda yalnızca bir bölümdür. Doğrudan I artı U eksi tanımlamasını reddederek ve nedenselliğin bütünlüğünü koruyarak konformal döngüsel kozmoloji birçok döngüsel modeli etkileyen paradokslardan kaçınır. Bu kozmolojiye göre zamanın termodinamik oku için doğal bir açıklama sağlanmıştır. Her bir eonun düşük entropili başlangıcı, selefinin uzak geleceğinin sonsuz seyrelmesi ve yumuşatılmasının sonucudur. Konformal döngüsel kozmolojinin temelini oluşturan matematiksel çerçeve, önerinin en önemli gücüdür. Ve bu kozmolojide uzay zamanı konformal bir manifold olarak ele almak, eonlar arasındaki matematiksel olarak pürüzsüz ve fiziksel olarak gerçekçi bir bağlantıya izin verir. Faz uzayının ve yönetici denklemlerin konformal değişmezliği, sınırlar boyunca fiziksel sürekliliği garanti ederek modele güvenilirlik kazandırır. Germe ve ezme dönüşümleri, eonların başlangıç ve son durumları arasındaki aşırı fiziksel farklılıkları zarif bir şekilde çözer. Ve bu kozmoloji modeli evrenin zaman çizelgesine ilişkin geleneksel görüşlere meydan okuyarak büyük patlamanın benzersiz bir köken olmadığını, sonsuz bir döngünün parçası olduğunu vurgulamaktadır. Konformal döngüsel kozmoloji doğruysa önceki eonların ince izleri kozmik mikrodalga arka planında veya diğer kozmolojik verilerde tespit edilebilir ve deneysel doğrulama için cazip bir yol sunar. Bu kozmolojide tekil bir başlangıç veya sonsuz bir boşluk fikrinin döngüsel birbirine bağlı bir sonsuzlukla değiştirilmesi önerilmektedir. Bu vizyon zaman, nedensellik ve evrenin yapısı anlayışımızı temelden değiştirir. Uyumlu sınırlarla birbirine bağlı sonsuz bir eonlar zinciri yayınlayarak konformal döngüsel kozmoloji, geleneksel kozmolojik modellerle ilişkili birçok sorunu çözen ilgi çekici bir anlatı sunar. Spekülatif olsa da zarafeti ve içsel tutarlılığı onu daha fazla araştırmaya değer bir konu haline getirir. Bu bağlamda serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Takipte kalmayı unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın.